Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Harika güzel çiçeklerle geldim sizlerin evine. Harikalar. Şöyle top top çiçek açmışlar. Bunlar benim yengemin, yani eltimin çiçekleri. Nasıl böyle güzel top top çiçek açtılar. Bizimkiler açmıyor derseniz nasıl bakmanız gerektiğini, kalonşoları ve çiçekleri anlatacağım sizlere. Bu güzellikler günlük güneş alan çiçekler. Ama toprağına harika güzel bir e, doğal bitkilere, çiçeklere besin salgılayan, hepinizin evinizde bulunan bu güzelliği veriyor. Ben çok kullanıyor muyum bunu? Hayır, ben de çok kullanmıyorum ama sizlere bu videodan sonra kullanmamız gerektiğini anlatmış olacağım. Kalonşolar güneş alıyor. Yani sabah veya akşam güneşi mutlaka alması gerekli. O nedenle çiçek açması için. Ee, böyle çok fazla dal veriyor ama benimki top top çiçek açmıyor derseniz mutlaka sabah veya akşam güneş çiçeklerinize aldırın arkadaşlar, çiçek vermesi için. Bakın her saksıda kalonşoları var ve çok güzel çiçekler açmış. Sadece kalanşo çiçekleri yok. Birçok güzel çiçeği var. Hepsi birbirinden güzel hale gelmiş durumda bu yengemin çiçekleri. Ama kalonşoları ayrı bir güzel ve toprağına çay posasını hiçbir şekilde atmaz ve bunların topraklarına çay posalarını bırakır. Çay posasının faydası ne derseniz, bitkilerin öncelikle toprağını gevşelter arkadaşlar. Bitki kökleri daha aktif hale gelir ve bitkiyi suladığınızda çay ve topraktan oluşan bir doğal gübre bitkiyi besler arkadaşlar. Yani bunu çiçeğe teşvik eder. Daha canlı, daha sağlıklı olmasına fayda sağlar. Yine güneş, güneşten bahsediyorum. Sabah ve akşam güneşi alması lazım. Böyle güzel çiçekler açması için. Güneş ışığı almayan bitki boy olarak uzun olur ama çiçeklerini çok seyrek ya da böyle çok az bir şekilde verir. Böyle görmüş olduğunuz gibi dolu dolu çiçek açmazlar. Sulamasını en az kış aylarında üç güne bir yapmamız gerekli. Tabii ki bu toprak kuruluğuna göre değişir ama toprağı yine güneş alan bir bitki ise, güneş alan bir yerde ise kuruyacaktır. Ama yazları ise gün aşırı mutlaka günlük sulamamız gerekli. Çok çabuk kuruyacaktır toprakları. Bunlara dikkat etmelisiniz. Evinizde yapmış olduğunuz doğal gübrelerden bu güzel çiçeklere mutlaka verin, uygulayın. Hiç hazır gübreye ihtiyaç duymayacaksınız bu güzel çiçekler için. Yani muz kabuğuyla besin hazırlayın. Haşlanmış yumurtanın kabuklarını verin. Ee, evde birçok güzel besinler yapıyoruz. Videoma, yani kanalıma bir göz atın. Videolarımı izleyin. Sizler de çiçeklerinizi coşturun. Yine çivi. Paslı çivileri yine bir kavanoza doldurun. Bu paslı suyu bitkilerinize verin. Yine videosu var kanalımda. Döndüğünüzde nasıl yaptığımı izleyip yapabilirsiniz. Şöyle sizlere bu güzelliği de göstermeden geçemeyeceğim.
Bakın burada yine çok güzel çiçekler açardı bu. Bu yıl biraz yaşlanmış ve budanmaya ihtiyacı olsa da yine çok güzel balkondan aşağıya doğru sarkmış durumda. Görüyorsunuz gayet iyiler. Yine bakın teneke kutuda, teneke bir kova içerisinde güzel bodur güller. Yine bunların diplerinde çay posaları var. Yani bitkiler her şekilde faydalanıyor. Yine çiçeklenme dönemine girmiş durumdalar. Evet, videolarımı izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videoma like atmadan geçmezseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Bakın yerde yine dikili olan kasım patılar, kırmızı çok güzel çiçek açar bu güller. Yani çiçek seviyor yengem de diyebilirim ben gibi ve çiçekleri doğal bir şekilde yetiştiriyor. İşte yerde yine şebo çiçekleri yeni dikildi bunlar. Bu yıl dikti, ortancaları tutmuş durumda. İlk yılları, ilk hatta birkaç ayları diyebilirim. Yani bir buçuk iki aylık bir bitki bunlar da burada. Yine güzelliklerini sizlere ilerleyen zamanlarda paylaşırım bunların da. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleride görmüş olduğunuz sopada o da bir nar çubuğuydu. Nar çakıyoruz biz ve narı o şekilde yetiştirebiliyoruz. Varsa bunları bilen ve yapan, narı bu şekilde kazık olarak yere çakıp da köklendiğini bilen vardır bence. Yorum kısmına sizlerin de e, bilginiz varsa yorumlarda sizleri görmek isterim arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları videolarım yayında oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.